Yeniden Küçükçekmece'den beraberiz. Gecenin en zor karşılaşması bana göre. Men in Black TELETABİLER hızlı sürüyor. Top önünde halen. Şimdi Berkan. Araya güzel pas. Serdal bomboş. Çizgiden çıkartıyorlar. Berkan içeriye doğru Serdal. Döndü. Pas. Berkan çıkartıyor Sedat. Dönen top şut savunmaya girdi. Men in Black. Savunma hiç bozmuyorlar o arkadaki çizgide. Şimdi İbi bir anda boş kaldı. Çevirdi. Dışarı inanılmaz. İnanılmaz bir şans kaçıyor. Olmadı. Arkaya doğru şimdi atak sürüyor. Şifon'un pası. Tuzo. Sedat'ı geçemedi ama olmadı. Hangisi olacak? Hemen başlattı Berkan oyunu. Yerden çevirdi. Şifo asla dışarıda o top. Temas da var. Çok tehlikeli bir skor 1-0. Her an beraberlik gelebilir. İçeri orta. Sekti top. Serkan ters dokundu. Serdal dışarı atıyor. Yine yapamadılar. Geride karşılıyor Men in Black halen. Çok güzel bir noktaya. Serdal ağlara attı. Ağlara attı golcü. Yaktı kıvılcımı şimdi 2-1. Serdal topun başında penaltıyı kullanıyor. Kaleci yatırıyor terse ve son düdük geliyor. Men in Black 4, TELETABİLER 2. TELETABİLER bir kez daha takıldı Küçükçekmece'de.